E, tek ben bu malulen emekliliğimi vergi indirime çevirebilir miyim?
Çevirirsiniz yani emeklilik hakkınızı, yani zaten normalde engelli emekliliğine çevirmek için birinci şart engelli raporu alacaksınız zaten. Bu raporu aldıktan sonra ha, bu raporu aldıktan sonra işe girdiğiniz anda emekli maaşınız kesilecek otomatik.
Ki elimde var zaten.
Sonra sizden raporunuzdaki istenilen prim gün ve sigortalık süresince çalışıp engelli emeklisi olursunuz.
Evet.
Sıkıntı yok.
Ben yanlış hatırlamıyorsam vergi indiriminden emekli olup da maaş alanlar var mesela. E, ama ayrıca de tekrardan tekrardan işe girip de çalışabiliyor.
Tabii oğlu çalışır. Çalışır. Tabii tabii tabii. Onda öyle bir sıkıntı yok.
Ben de o, o yüzden şimdi malulen emekli olunca e, tekrardan ona başvurabilir miyim?
Neyse. Ya ona başvurabilmeniz için yeterli gününüzün ve sigortalık sürenizin olması gerekiyor.
Zaten ben satın almıştım. Emekli oldum çünkü.
Tamam, emekli oldunuz. Siz zaten bin sekiz yüz günü tamamladınız. Malulen emeklilik için.
Evet. Evet.
Tamam. İşte raporunuz oranına göre yüzde seksen ve üzeri raporunuz varsa e, yani resmi e, ve malulen emeklilik raporu haricinde yüzde seksen ve üzeriniz raporunuz varsa üç bin altı yüz günden emekli olmak için bir bin sekiz yüz güne daha ihtiyacım var.
Ha, anladım. Anladım. Tekrardan üç bin altı yüz gün olması lazım.
Yani tabii tabii o emeklilik üç bin altı yüz güne tabi olur.
Doğru, ben bin sekiz yüz günden oldum. Çünkü ben eee sekiz yüz gün sigorta Bağkur bi- birikimim vardı. bin günümü satın almıştım ben tekrardan.
Evet. Aynen bin sekiz yüzden sen oldun.
Yeniden
Yani beş yıl daha çalışmana ihtiyaç var. beş yılda bir iş yerinde engelli olarak çalışırsan ondan sonra hani e, ama yüzde seksen ve üzeri raporunu korumak şartıyla.
Anladım, anladım. Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, siz sağ olun.
Çok sağ olun.
Hayırlı